Umut gel şu kapıyı bir aç da sen ne var sen ne var.
Nasıl ne varsa bende var.
Gel camdan çıkamıyorum.
Yat.
Ben dokunmadım kardeş hiç.
Aç şu kapıyı Onur ya.
Ya ama değil mi?
Yok ya. Küçük gitti. Kapıyı açın da.
<laughs>
Bak kütüğün bir kütüğü dur Onur kanka bekle bekle.
Sıkıştıracağız araya bence ya.
Sıkıştırma değil de dur dur. Gitmez değil mi lan bırakınca?
Dönmemesi için karşı kütüğün arasına koyacağız.
Bekle. Bekle. Ah, geçin lan biriniz şimdi karşıya.
Hadi bir müsaade edin, bir müsaade edin, bir müsaade
Ya karşıya yetiyor zaten. Bu taraftan karşıya yetiştirdikten sonra tutsak nasıl olur?
edin. <laughs> Olur bir
Kanka ben dönmesin diye. Anladın mı? <laughs> Dedim ama gene dönüyor.
Hakan bir dur, bir dur.
Hadi bakayım yapabileceğiniz mi?
Ha gayret Alican ha. Lan oğlum beni bırak lan.
Beni tutuyor, beni bırak. Oğlum bu biraz. Dur. Şu kutuyu diğer tarafa sıkışsana Umut diğerinde.
Nasıl diğerine?
Biraz şunu çevir şu yanına. Şu tutun birini.
Şey mi? Sana doğru mu?
Lan.
Aa! Lan! <laughs> Tutun oğlum. Tut Alican, Alican.
Bırak, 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 bırak. Yenisi gelsin, bırak.
<laughs>
Lan.
Abi bir oynatmayın şu düşünceyi.
Aa Alican teşekkürler.
Allah'ını seversen şu kütüğün arasından bir sıkıştırak şunu ya.
Biz oynatmıyoruz oğlum. Kendi düdük.
Abi.
Kendi şey yaptı.
Düzeltin onu.
Ne yapacağız? Dur şu iki kutu arasını sıkıştıracağız.
Abi Allah Allah, ciddi misin sen ya?
Evet.
Ya ben az önce karşıya geçtim ya.
Dur.
Yanlışlıkla düştüm. Tekrar yapın.
Sıkıştır.
Lan bırak.
Dur sıkışmadı.
Alican bir sakin ol Alican.
Hı.
Şu an sıkışmış olması gerekiyor.
Şunun düz tarafını yukarı getirebilsek güzel olacak da.
Evet, tabii. Oğlum oynuyor oynuyor.
Bu gene nasıl açıldı? Ben bunu sıkıştırmıştım. Ben deneyebilir miyim bir kerecik?
Dene hadi, ben tuttum.
Ben ne bileyim.
Aa, Alican geçti bile.
Tamam Alican kaybetti sonunda.
Atlayın aşağı.
<clears throat>
Abi bak burada bir şey var. Yağacağız elde.
Mesela götür ya Hakan.
O demiri eritip anahtar haline getireceğiz o. Üsttekini. Orayı yaktıktan sonra bunu üstüne koyacağız. Anahtar şekli ortaya çıkacak. Biri bana yardım edebilir mi şu demiri kaldırmamda?
Ben bekle.
Kaldır. Çık yukarı. Hakan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bekle arayacağım.
Kaldır. Şunun üstüne koyacağız. İki eline tutarsan kalkar o.
Hı, hı, hı. Hadi girdi sayılır. Lan beni kim çekiyor?
<laughs>
Lan gidiyor Alican.
Git ben tutuyorum da. Umut altına tutsan kaldır.
<laughs> Kanka <laughs> tutamıyorum, anladın mı?
Ha.
<laughs> Onur'un bokuna çekip çekip duruyor.
Umut tut şunu karşıma.
Siktir lan bırak.
Ya yürü git.
Malo örs onu nereye götürüyorsunuz siz?
Lan eriteceğiz bunu, eriteceğiz.
Gel Alican.
Bu ne demekti lan?
Biz bunu mu bekleyeceğiz ama?
Eriyor mu ki?
Bence bu böyle değildi.
Erimiyor bence.
Bence o kara bölümü aşağıda çok küçük olan yer var ya Umut.
Kanka ama mantıken böyle olması lazım ya.
Kaydetti yine.
Alican bir yere gitti.
Hayır ben buradayım.
Ya anca orada. Ha.
Mumu aldım ve kaydetti.
At bakayım bir içine. Ya bu erimiyor.
Gitgide azalıyor kömür.
Oo mis gibi. Day! Aşağı gittim.
Nereye attı Hakan seni?
Bana farklı yere attı. Lan!
Farklı yere nereye?
Hemen arkanıza gelin.
Nasıl hemen arkamıza? Bak şimdi.
Atlayın görürsünüz.
Hemen arkamı dedi ya amına koyayım.
Var ya çok saçma sapan yere attıysa ya da aynı yere gelirsem ağzına sıçacağım bu çocuğun ben.
Yok yok.
Kapının but lan.
Onur Allah cezanı verecek.
Ben ne yaptım lan salak?
Ha oğlum burada bir kömür daha varmış lan.
Burada bir sürü kömür varmış. O yüzden erimiyor galiba. Daha bol kömür atacağız.
Eğer öyleyse sopalıksın.
Mal onu niye gönderdin?
Ben aşağı atıyorum kömürleri.
Kanka biz geçtik.
Geçtiniz mi?
He.
Bölümü nasıl geçtiniz oğlum?
Atla.
Bak Alican beni görüyor musun? Bak bak Alican. Sağına bak.
Ya Hakan arabayı niye gönderdin sen?
Geri geliyor, geri geliyor.
Bok geliyor.
Görürsün.
Ay ananı zıplayamadım ben. Hı.
Alican ben sana derim ben de gel diye.
Geçen yapacağın iş.
Zaten sen de gelmesek de çözüm bulduyduk hacı.
Ah. Onur ben çok farklı yere gittim lan.
Tünelde mi?
Alican beni bırak lan.
Boş bir yere geldim oğlum ben.
E hadi çık yukarı.
Ben gidiyorum.
Beni de al.
<laughs>
Oğlum gitmeyin gitmeyin, uçurumdan uçuruyor tek ya.
La.
Nasıl uçurumdan uçuruyor ya?
Aaaa.
Aa burası şeymiş. Ya.
<laughs>
Bu arada burası son bölüm beyler.
Hayır birkaç tane daha bölüm var.
Alican.
Aynen sikeyim. Burada boşluk varmış. Niye söylemediniz?
Tamam. Geçtim ben buraya.
Görmüş oldum.
Hani geçmiştin lan buraya.
Umut geldi mi?
Ben karşıya geçtim ki orada.
Beraber binek.
Kanka bir <laughs> canı çek.
Çekil şuradan ya.
Salak zıplayamıyorum bak, dayak istemem ha.
Tamam kaydetti. Aa. Atlayın aşağı gelin.
Lan üstümde kaldı, üstümde kaldı. Amin abedin. Lan buradan da aşağı düşmez.
Ne haber?
<laughs>
Karıcıya tutunamadım ama.
Aa, o mod dönüyormuş mu?
<laughs> Aa, aynı bok bende de oldu işte Onur.
Ananı sikeyim, buradan da aşağı düşmesin ya.
He, karşıdan karşıya zıplayacağız. Doğru. Zıpla. Geç Alican. Yok, Umut'muş.
Alican değil o.
Bir durun be, bir dur be.
Bırak Umut.
Ya sizin ağzınızı tüküreyim ben ya.
Lan aşağı gidiyorum az daha.
2 saniye sabredemediniz.
Gel kalk kalk kalk. <laughs> Yürü yürü. <laughs>
<laughs>
Oğlum lan bırak lan beni.
Ben de alın ya şuradan giderken.
Oğlum sizin yüzünüzden dönmüyor ya.
<laughs>
Lan.
<laughs>
Hadi Hakan.
Sallanamıyoruz.
Diğer kolunu yukarı. Sol kolunu sol mouse'u.
La beni bırak lan, beni bırak lan.
Oğlum ya.
Ah Alican çık yukarı.
Dur Alican. Lan.
Hakan bana asılıyor.
<laughs>
Aa yarrağı yedik amına.
Tamam sol kolunu atarsın yukarı.
Bıraktım hadi. Bıraktım ben.
Beni siktikten sonra bıraktın.
Bir şey diyeyim mi? Tek kolla yapın. Geldim. Kim vardı burada?
Ben var ben var.
<laughs> Dur kanka. Dur. Dur şöyle bir çıkayım azıcık sabret ha. Tutabildin mi kafanı? Göremiyorum.
Yok. Tuttum.
Tuttum galiba.
Ya abi.
Tuttum. Yukarı çık.
<laughs> Dur öyle dur ha. Gel. Ha, ha, hadi. Hadi. Hop hop.
Dur.
Gelecek olan var mı başka?
Geliyorum.
Gel.
Niye zıplamıyor adamı kanser ediyor ya.
Dur.
Çek.
Tuttum mu yere? Tuttum. Geçti lan onu.
Hadi geçin lan la.
Ya ananı avradını zıplayamadım ben de.
Bu ne acaba? He, öyle
O ne?
Yapacağız bunu.
çalışmıyor.
Pil getireceğiz.
Gel gel.
İki tane.
Gel. Yukarıda şey var.
Pilleri de enerjiyle doldurmamız lazım o dönen şeyle. Hatırladın mı Umut bu bölümü?
Yes.
No.
Şimdi en üstten pil getireceğiz iki tane.
Sen hiç hayatında oynamadın ki oğlum.
Ben o yüzden no dedim zaten.
Bu kapı gitti mi lan?
Ne bileyim onu.
Gitti.
Pil de al. Kitap oradan.
Hakan onu pili koyduktan sonra da öldüreceğim.
Ha, gördüm pili. Kapıyı açayım da geleyim dur. Lan, lan.
Sanki burada bir pil vardı ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum lan?
Üst katta. Ya. Hakan çeksene beni. Hakan'a düştü.
Ben pilin birini getir.
O Onur pili almış bile. <coughs>
Diğer türlü koyacağız. Bir şunu koysun.
Sal bana. Hakan aşağı atacağım bak ha. Sal bana.
Bırak da ben koyayım da.
Tamam al koy lan.
Çevir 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 doldu.
Doldu.
Pil de götürdünüz mü?
Çeviriyor. Bir tane pil var oğlum.
İki tane olması lazım. İki taraflı.
Bir de yukarı çıkınca olması lazım lan. Öyle değil mi? Harbi iki pil var Onur.
Umut aç bana.
Hangi panoyu? Kanka yanında panolar açık mı? Bir tak bakayım ona.
Tamam, bir tane daha pil. Nerede diğer pil o zaman?
Ne bileyim.
Hakan onlar pil değil lan. Pil mi bunlar? Değil herhalde.
Kırmızı mavi şey etrafında şerit var.
Pil değil o.
Oradakini aldım oğlum. Siz yukarıdakini aldınız.
Can.
Zaman üstünüz ya.
Yukarı çıkış yok ya ama.
Şurada kanka arada.
Sonradan.
Oğlum burada pil galiba şunun üstünde. Aynen şu dolabın üstünde. Buraya nereden çıkacağız lan? Hı. Hmm, anladım.
Hakan beni bir sal. Bir dur ben bir çıkayım yukarı.
Oradan nasıl çıktın lan Onur?
Meslek sırrı. <laughs>
Şerefsiz harbi nasıl çıktın lan?
Ada şeyler merdiven var ya kanka yukarıda. Dur bekle de pil oraya atayım, gelme. Lan. Aha, ben de düş.
Bırak lan pile.
<laughs> Ali adam bırak götürsün amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Ben de onları götüreyim bari.
Zıpla. Kaç. Kaçsana lan, gene pili tuttu.
Yok sende oğlum yok. Aşağı düşme Umut, zıpla oradan.
<laughs> Götür. <laughs>
Şerefsiz ya.
Ya şunu çevir hadi Alican.
Götürün. Götürüyorum götürüyorum. Ben de
Ne olacak şimdi?
Lan bir sal.
Umut'u götürüyorum.
Bir sal geri zekalı aşağı düşecek.
Aşağı düşeceksin şimdi ya.
<clears throat>
Bas.
Hadi.
Hadi oğlum enerji üretemiyorsun ha.
Hadi ters çevir. Hani bir sağa çeviriyorum bir sola çeviriyorum.
Halledeceğim bir dakika.
Umut'a doğru çevireceğiz sürekli.
Mouse. Mouse. Tersine Alican, öyle değil, tersine. Ha öyle.
Hadi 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 hadi. Ah.
Sağ tarafa götür tak Umut.
<clears throat>
Bak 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 işte bak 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 bak. <laughs>
<laughs> Bu ne yapıyor orada?
Beni almadınız. Ya amınıza koyayım ya.
İndir şunu. İndir.
Oğlum 1 lira enerji yok, enerji.
Ne yok?
Tekrar doldurmamız gerekecek ama.
Var var.
Bin.
Hayır. Yürü.
Size bir şey diyeyim mi? İyi ki de anahtarı beklememişsiniz de.
Ne anahtarı Hakan'dan? Ya bir salla artık, bir sal sal sal.
Bir bırak kolumu ya. Hangi yavşak diyor.
Bu ne iş? Asansör geri aşağı gidiyor ama.
<laughs> Zeka.
Aa gidiyor gidiyor.
Gitsin bırak gitsin gitsin. Adam bir işe yaramıyor.
Ulan Hakan, ulan Hakan.
Dursun burada. Düşüyordum lan. Ana! Onur nereye gidiyorum?
Kafan nerede kaldı amına?
Buradaki köprü nasıl yapacağız?
<laughs> Ya.
<laughs> Bir göt vurdum.
İlerleyeceğiz.
<laughs> Uçtu. Hakan bırak.
Nereye gittiniz siz lan?
Yukarı çıkıyoruz kanka. Ha oradan gel.
Yukarı.
Oradan çık. Sağına bak, merdiven gibi yer var.
Adam yorulmuş çıkmıyor.
Ha kaydettik. Yetiştim Emelo. Şurada bir kablo vardı, onu merak ettim. Neymiş bu? Ha kırmızı. Yes evet. Ha burada pil lazım.
Umut aşağıdaki mavi kabloyu da getir. Aşağıdaki mavi kabloyu getir.
<laughs>
Ana bu ne lan?
Siz eve mi girdiniz?
Bilmiyorum. Eve girdik.
Yukarıda mısınız?
Evin yukarı tepesindeyiz işte ya, üst katta.
Bir dur bir dur.
Yanlış yere attım dayı, çek onu.
Açılmıyor kapı benden adam.
He. Mıknatıs şunu çekecek.
Hakan niye boş geldin sen?
Mıknatıs şu demiri çekecek, o da kapıyı açacak.
Sen niye kırmızı kablo getirmedin aşağı Hakan? Mal boş geldin.
Oğlum burada burada.
Kabloyu getir Hakan.
Kırmızı kablo.
O kırmızı kablo salak.
Pencerenin orada bak.
Gerizekalı. Elektrik vermen lazım diğerine.
O kırmızı değil lan.
Aptal herif.
O kırmızı değil Umut.
Aa o değil mi?
Hı.
Değil lan.
Niye tek kabloyu getiriyorsunuz o zaman?
Mal Hakan boş çıktı.
Ne bileyim Umut tek mavi kablo getirdi onda Umut onu getiriyordu. Geldi Alican buraya getir. Yaklaştır Alican.
Oğlum buradaki demiri çekecek bu mıknatıs.
Ay ay. Hadi.
Manyak şunu bunu bak görmüyor musun? Bak şu kabloyu çekecek bu kabloyu. Bunu bunu.
O kabloyu çekerse aşağı doğru çeker. Bu demiri çekecek, o da çekilecek.
He doğru. Ben bunu düşünmemiştim.
Dur oynama, hiç bozma. Ayarladım ben onu.
Ha. Çekil Umut.
Nereye? Ha.
Heh, gördün mü şimdi benimkini? Bırak lan.
<laughs>
Bırak lan.
Ya bırakın lan beni. Lan bırakın lan beni.
Ulan bir kişi nasıl herkesi kaosa sürüklüyor?
Alican beni Onur, Onur beni bırak Onur.
Umut sikeceğim ben attır git.
Ya.
Anam.
<laughs>
Bundan ne yapacağız?
Ondan karşıya sallanacaksın işte. Ondan sonra da atlayacaksın.
Ne gerek var ki? Şuraya atlayabiliyorsun aslında. Buraya atlayabiliyorsun. Nereye atlayacağım bu karşıya? Ta karşı, en karşıya mı?
Sağ tarafın var ya Onur, sağ tarafında bir çıkıntı var. Gördün mü? Ebesini lüklediğim.
Karşıya atlayacaksın. Karşı
Sonra,
Hakan atlama.
zaten sal.
sonra sağ taraftaki kapıyı dıştan açacaksın.
Lan gidiyorum. Alican benim kafamda çık Alican. Çabuk benim kafamda çık Alican.
Kapıyı siki.
Hiç yardımseverlik yok bunlarda ya. Hiç ya.
Değil mi?
Bir şey deneyeceğim ama. Dur Umut bir dakika. Bir geri çıkın.
Atladı değil mi? Bana da atlar gibi gelmişti çünkü.
Yok atlamadım. Ama şöyle sallanıp sallanıp şuraya atlarsam hayır. Hop geçtim.
Oo Alican teşekkürler yonca için.
Rica ederim.
Bir daha ismimi düzgün söyle. Alican fıtı fıtı.
Alican pıtı pıtı.
Kapıyı açtınız mı? Geçtiniz mi lan?
Evet.
Kapıyı açsanıza.
Uuu, kocaman oda var. Ha. Ha.
Kapıyı
What?
aç.
Buraya iki tane şey getireceğiz. Pil gibi bir şey. Şu üsttekinden.
O şeydeki pilleri mi acaba?
Yok. Şu üsttekinden bak. Onun aynısından bulacağız iki tane.
Aa, yıldırım. Anam aşağıdaki ne lan? Mavi kırmızı kablo lazım.
Ha.
Mavi.
Yaşayan ölü.
Alican sağda ne işin var la?
Aşağı asansöre ineceğiz Umut. İndir kanka.
Bir dokunabilsem ağzına sıçtım şeyine.
Biraz geri çık. Atla zaten aşağı.
<laughs>
Atlayayım ben aşağı.
Ben de geldim.
Allah. Bir de bre. Dur.
Geldik.
Uuu, burası ne böyle?
Dur lan.
Bu ne?
Aha gördüm bir tanesi.
Ben de gördüm.
DRS Hakan 3 bomba yapmış.
Onur, Onur, Onur bin bin bin
Aa, Umut gördüm
Dur, kesene bereket kardeşim.
bin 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 bin.
gördüm. Çek lan kendini. Bu niye çekemiyor kendini ya? Bu?
Al, diğerini buldunuz mu?
Kanka.
Bak diğeri de burada.
Tamam getir.
Kabloyu almaya gitti.
Lan ikisini nasıl getireyim?
Kablo aşağıda. Kablo aşağıda.
Umut sen de şunu al.
Ne?
Gönder Umut.
Kanka Onur'u götürüyorum bekle be.
Buraya gel, buraya buraya.
Bunun bir anlamı yokmuş ya gitti yerine. <laughs> Ama yukarı nasıl çıkacağız buradan? Sıkıntı oldu.
Yolu buluruz. Onur tam karşıda kanka. Burada da şey var. Bir eline de bunu alabilir misin?
Kablo götürmem lazım oğlum.
Ya kablo biraz hafif ya. Bir eline de şunu alabilir misin?
Sen niye öteki elinden almıyorsun?
Çünkü bu elimi bu kaplıyor.
Ha şuradan.
Hadi çekil buradan.
Bir düğmeye bas.
Bir düğmeye bas.
İşte ışık getiriyor ya.
Boş.
Bırak ışığımı, bırak ışığımı.
Boş boş. Boş. Cidden boş.
O ne lan?
Onu teşekkürler.
Dayıoğlu ne yaptılar sana dayıoğlu?
Ya ışığımı bırak lan.
Ya Hakan ben tüm gerizekalı değil. Işığımı bırak diyorsun. Ne kadar mal adamsın. Gözünü seveyim. Yapma şöyle ya.
Bak canlandı.
Ve yukarı nasıl çıkacağız?
Hadi şuradan şöyle. Ananı babaysa.
Kankam yok şurada. Merdiven burada. Merdiven değil lan bu.
Lan bunun kolu nerede amına? Hah. Nerede merdiven ya?
Şu acil çıkış bu taraf diyor. Ya Hakan Allah'ını seversen. Kaldır bir umut onu. He, bunlar boş.
Bir boku tetiklemedi.
Oğlum burada şey var ya. Yol var ya.
He, asansörün olduğu yerde yol var değil mi? Hakan şu pili bırak Hakan. Anasını şu kabloları niye söktünüz abi siz?
Kanka ben takıldım galiba.
Ha Umut alsana bir şu kapıyı daha bir daha. Oğlum dağıldın ya ikisi.
Hakan ciddi misin ya? Bizim aklımıza hiç gelmedi o değil mi? Biliyor musun? Hiç aklımıza hiç gelmedi o bizim onu yapmak, kaldırmak o şarteli.
Hmm.
Diğer pil nerede ya?
Arkadaş şurada kanka. Aman pilin üstüne çıktım.
Ha, bu kafamı deldi ya gobeli ya.
<laughs> Tek elle taşıyorum be. Hay maşallah be.
Hakan kırmızı kabloyu taktın mı?
Evet.
Niye yer tutuyor bu?
Hadi bir oradan aşağı düşür. Hı.
Dayı.
Nereye gidiyorduk şimdi?
Lan. Orta dayı.
Aşağı.
Yaşıyor. Yaşıyor.
<laughs>
Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa.
Aman oğlum. Kim o kablo düşen?
Kalk lan ayağa.
Hakan kablo, Halcan kabloyu tak. Düşürüp çıkarttığın gibi.
<laughs> Şerefsizin biri attı.
Dayı kalk lan ayağa.
Ben emin gibi niyetim yoktu.
Yalan. Yalan.
Dayı kalk aşağı. Da. Lan kaçın lan.
Hakan şimdi sikecek seni amına koyayım.
Kaçın lan kaçın.
<laughs> Onun sikeyim.
Aa sikeyim. Anama yapacak.
Ne oldu lan?
Nereye gitti lan o?
Çatıda kaldım. Ananı satayım.
Böyle mi olması gerekiyordu?
Bu kadar mıydı?